Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan ziyareti dönüşü asgari ücretle ilgili olarak yaptığı açıklamada daha öncekilerden çok daha farklı bir hazırlığın yapıldığı bilgisini kamuoyuyla paylaşmıştı. Biz de gözler Ocak ayına asgari ücrete çevrilmişken Eskişehirli vatandaşlara asgari ücretten beklentilerinin ne kadar olduğunu soracağız. Ocak ayında asgari ücrete ne kadar bir zam bekliyorsunuz?
Vallahi e, şimdi bana kalsa e, yapılan zamlarla beraber en az bir 10 bin olması lazım. O da normali yani 10 bin. Çünkü e, her şeye zam, her şeye zam. E, hani devletimiz de yapıyor aslında. E, asgari ücreti yükselttiler. Ama öteki e, ürünlere de her şeye zam gelince asgari ücretin bir değeri kalmadı. O yüzden hani bana kalırsa tekrardan yükseltecekler de 10 binden aşağıda olmaması lazım diyorum ben.
Ocak ayında 10 bin olur mu diyorsunuz?
Olması lazım ama o zor. 5500'den bir anda da 10 bine çıkması çok zor yani. Siz sizce olur mu? Olmaz. Ama olması lazım. Şimdi 10 bin bile yapsalar öteki ürünlere tekrar zam gelecek. Yine elimizde kuş kadar para kalacak. Bence yani. Çünkü her şeye her Allah'ın günü zam geliyor.
Ne kadar olması gerektiği. Yani en az herhalde 10 bin falan olması lazım. Çünkü kiralar, birçok şey çok arttı. Bütün giderler çok arttı. Doğalgaz fiyatları, elektrik fiyatları. Muhtemelen en az herhalde 10 bin lira olması lazım. Aksi takdirde.
Ciddi bir zam mı bekliyorsunuz?
Ciddi bir zam bekliyoruz evet. Beklentimiz o yönde.
Valla 10 binin üstünde olsun yani bence.
Ee, Ocak ayında yapılan açıklamaya göre şu ana kadar yapılmamış bir düzenlemenin, çalışmaların olduğu söyleniyor. Sizin beklentiniz ne kadar?
Benim beklentim 10 binin üzerinde olsun. 10 bin, 10 binin üzerinde olsun yani. Bu hayat pahalılığında hiçbir şeyi alamıyor insanlar. Kolay değil yani kira ödüyor. Bilmiyorum alışverişini yapamıyordur. Yani anca daha fa- yani 10 binin üzerinde olsa daha iyi olur bence.
Ocak ayında asgari ücretten beklentiniz ne kadar?
Yedi buçuk civarı bekliyorum. Yedi buçuk olmasını bekliyorum.
Ocak ayında bugüne kadar yapılmamış e, farklı bir düzenlemenin olacağı açıklandı. E, sizin beklentiniz e, ne kadar olmalı? Net bir rakam verebilir misiniz?
Ya hayat pahalılığını göz önüne alarak 10 bin liranın üzerinde olmalı bence. Ama onu yaparlar mı bilemiyorum.
Asgari ücretin temel yete temel yeterlilikleri karşılamasını bekliyorum açıkçası. Ki şu anki durumla karşılamıyor. Yani insanlar hükümetin bir tık daha enflasyonu göz önünde bulundurarak asgari ücrete zam yapması gerektiğini düşünüyorum bu kadar.
Daha önceki çalışmalardan çok daha farklı bir düzenleme içinde oldukları e, açıklandı, bilgisi verildi kamuoyuna. Sizin tahmininiz nedir?
Ee,
Ocak ayında nasıl bir düzenleme olur sizce?
e, zam geleceğini düşünüyorum büyük ihtimalle. Gelen zam yeterli olur mu bilmiyorum ama şu an.
Yani şu şartlarda 10 binin üzerinde olması gerekiyor. Ama yine e, 10 binin üzerine çıkarıp daha fazla zam gelirse her şey yine yetersiz kalacak. Pek bir şey değişmiyor yani. Olan işverene oluyor bence. Devlet vermediği için asgari ücreti işverenler veriyor. Haliyle bir faydası da olmayacak yani.
Peki çalışıyor musunuz?
Evet.
Asgari ücrette.
Evet, aha.
Beklentiniz de 10 binin üzerinde mi?
Üzerinde olması gerekiyor evet.
Şey as asgari ücrete zam gelecekse e, memur maaşlarına da zam gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece asgari ücrete değil yani. E, orantılı bir şekilde zam gelmesini gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki ne kadar olur sizce bu zam asgari ücrete?
Aa, o konuda pek bir bilgim yok.
Tahmininiz yok.
Yok.
Ocak ayında asgari ücret yani beklenenden daha fazla olmalı bence. Çünkü asgari ücretin herkese ihtiyacı var. Ee, iki yıllık okuyanların mesela bitirebildiği yani iki yıllık okuyanların <laughs> bitirebildiği bölümlerde işte asgari ücrete ihtiyaç duyulduğu için de bizlere de daha fazla asgari ücret lazım bence.